Merhabalar, BİRKÂSEMUTLULUK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kış yemeklerinizin yanına severek eşlik edebilecek brokoli salatası tarifi vereceğim. Tarifimiz için malzemelerimiz: bir küçük boy brokoli, bir çorba kasesi tava yoğurdu, üç yemek kaşığı mayonez, bir fincandan bir parmak eksik zeytinyağı, yarım limon suyu, bir çay kaşığı silme sarımsak tozu, bir çay kaşığı tuz, süslemek için pul biber ve maydanoz. Salatamızın yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ben önceden brokolileri haşladım. Güzelce pişti. Daha sonra soğuması için, yoğurtla karışacağı için soğuttum. Şimdi öncelikle üzerine yoğurdumu ekliyorum. Çok pratik ve çok da lezzetli. Denedikten sonra tekrar tekrar deneyebileceğiniz bir tarif. Yoğurdu biraz bol olduğu zaman daha da lezzetli oluyor. Yoğurdumu güzelce karıştırdım. Şimdi içine mayonezimi de ekliyorum. Mayonezimi de güzelce karıştıracağım. Daha sonra limon suyunu ekliyorum. Tercihinize göre azaltabilirsiniz de. Size kalmış. Mayonezi karıştırdım. Limon suyunu da. Şimdi zeytinyağını tamamını koymuyorum. Bir miktarını üzerini süslemek için bırakıyorum. Şöyle hafif güzelce karıştırıyorum. Sarımsak tozu, sarımsak da tercih edebilirsiniz. Ve son olarak tuzumu ekliyorum. İyice karıştırıyoruz bütün malzemeleri. Salatamız hazır arkadaşlar. Son olarak çok az şöyle görüntüsü güzel olsun diye zeytinyağı gezdiriyorum. Tercihe göre pul biber, acı sevenler kullanabilir.
Ve çok az maydanozla süslüyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayın.